Merhaba değerli yurttaşlarım. Adım Mehmet Ali Fırat. 1961 doğumluyum. İktisat Fakültesi mezunuyum. 35 yıl önce işçi olarak başlamış olduğum PTT'de kurum içi yapılan sınavlar sonucunda memur, şef ve müdür unvanlarıyla Anadolu'nun çeşitli yerlerinde görev yaptım. 2012 yılından beri güzel Urla'mızda PTT müdürü olarak sizlere hizmet etmekteyim. Siz değerli yurttaşlarımıza daha iyi bir hizmet statüsüne ulaştırmak için yaptığımız kurumsal çalışmaların yanında Urla PTT Müdürlüğü'nü Türkiye birincisi yapmayı ekip arkadaşlarımızla birlikte bir ekip ruhuyla çalışarak başardık. PTT Müdürlüğü'nün görevinin yanında bir yurttaş olarak yurttaşlık sorumluluğun gereği de Urla'daki sosyal projeler içerisinde katılım sağlayarak hizmet etmeye çalıştık. Sosyal projelere katkı sağlamaya çalıştım. Bu amaçla Urla Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyeliğine 2016 yılında seçildim. 3 yıl Urla Kent Konseyi içerisinde Urla'yı Tanıtma, Turizm ve Tarih Komisyonu Başkanlığı yaptım. Hem PTT Müdürü olarak görev yapmanın vermiş olduğu bazı imkanlarla hem Urla Tarih, Turizm ve Urla'yı Tanıtma Komisyonu Başkanı olarak Urla'yı daha iyi tanıma şansına sahip oldum. Bu süreci daha iyi değerlendirmek adına tüm STK'lar içerisinde sosyal projelere destek olmaya çalıştım, destek verdim. Aynı zamanda Urla Atatürkçü Düşünce Derneği içerisinde dernek üyesi olarak derneğin faaliyetlerine katılım sağladım. Yine bu sosyal sorumluluklarımızı daha üst seviyeye taşımak adına çevre komisyonları içerisinde görev yaptım. Çevre hareketlerine destek vermeye çalıştım. Bütün temel amacımız bunları yaparken mutlaka bir yurttaşlık sorumluluğuyla yaşadığımız kente daha hizmet edebilmek, yaşanabilir bir kent olması konusunda bize düşen sorumlulukların gereğini yapmak oldu. Bu konuda daha fazla projeler içerisine katkı sağlamaya, o projeler içerisinde mücadele etmeye gayret ettim. Geldiğimiz noktada daha yaşanabilir, daha iyi bir Urla için 2019 yılında yapılan yerel yönetimler seçimlerinde Urla Belediye Başkanı aday adayı oldum. Aday adayı olmuş olduğum Cumhuriyet Halk Partisi başka bir seçeneği kullandı. Bu tekrar memuriyet görevime geri dönmek için müracaat ettim. Kurumum beni Seferihisar PTT Müdürlüğü'ne görevlendirdi. 2 yıl Seferihisar'da görev yaptım. Seferihisar'da da görev yaptığım süre içerisinde orada bütün sosyal sınıf hareketleri içerisinde, STK hareketleri içerisinde bulundum, destek olmaya çalıştım. Çevre hareketleri içerisinde mutlaka sosyal sorumluluğun gereği olarak yine faaliyetlerde bulundum. 2021 yıl içerisinde tekrar Urla'daki görevime geri döndüm. Bugüne kadar hala PTT Müdürü olarak görevime devam etmekteyim.
31 Mart 2024 seçimlerinde yapılacak Urla Belediye Başkanlığı seçiminde tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'nden Urla Belediye Başkan aday adayı oldum. Buradaki temel amacım kesinlikle kent yaşamına daha önemli katkı sağlayabilmek. 28 yıllık yöneticilik deneyimimin yerel yönetimlerde kent hizmetine, kentin daha sosyal bir şehir olması adına, yaşanabilir kent olması adına katkı koymak amacıyla bu göreve talip oldum. 28 yıllık yöneticilik deneyimin, sosyal sınıflar içerisindeki yerel ve STK hareketler içerisindeki birikimimle birlikte huzurla yaşanabilecek bir Urla yaratılmasına ve kentimizin kültür, sanat ve spor alanlarında bir geleceğinin oluşması adına mutlaka ortak akıl ve kolektif fikrin çok önemli olduğuna inanarak bu mücadelede yola çıktım. Ama en önemlisinin şu olduğunu biliyorum. Vizyonel bir yöneticilik anlayışının tüm bunları bir çatı altında toparlayabileceğini, 28 yıllık yöneticilik deneyimi içerisinde buna mutlaka önemli olduğunu gördüm. Temel amacım, temel inancım, temel projem, en önemlisi benim değil, sizin projelerinizin, yani sizin hayallerinizi gerçekleştirecek, yaşanabilir, huzurla yaşanabilir bir Urla yaratılmasına katkı sağlamak istiyorum. Yöneticiliğimle bunu gerçekleştirebileceğimi biliyorum. Ortak akıl, kolektif mücadeleyle yaşanabilir bir Urla için Urla Belediye Başkanlığı'na adayım. Aday adaylığım sürecinin adaylığa dönüşmesi için mücadeleme devam ediyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.